Bugün sizinle birlikte böyle bir park videosu çekeyim dedim. Soldan paralel park yapmamız gereken, yapacağımız park. Şimdi ne yaptık? Önce şöyle araca, zaten birinci vitesteyiz. Park yapacağımız yer soldan, şöyle göstereyim. Oraya park edeceğiz. Öncelikle biz araca yanaşıklığımız bir insan boyu kadar. Şöyle gösterelim yine tekrardan. Yaklaştık, yaklaştık. Nereye kadar hocam? Yani benim aynamı diğer aracın aynasıyla, yani dikiz aynamı eşledim. Sonra kelebek camdan aslında şöyle buradan soldan baktığımız zaman birazcık hani görme açımız çok geniş olmuyor işin aslı. Biraz daha şöyle otomatikman arka camı, arka giriş algımızı açmaya çalışıyoruz. Aslında açıksa çok rahatlıkla park edebiliyoruz. Biz ne yapacağız? Öncelikle sola yanaşacağız. O yüzden direksiyonumuzu tam sola kırdık. Sonrasında tabii ki önce vitesimizi ne yapıyoruz? Bir geri vitese aldık. Geriye taktık. Şimdi tam solla, yani normalde otomatikman bir buçuk tur çevirdik düz halinden. Minik minik sola doğru yaklaşıyoruz. Gayet kontrollü, gaz vermiyoruz. Debriyajda zaten aracımız gidiyor. Hatchback bir araç olduğu için aracımız şimdi şu kaldırımdaki şeyi görene kadar, yani kapı kulpunu ve şu tampon kısmını, çamurluk kısmını kaldırımın üstünde görene kadar geliyoruz. Sola yanaştık. Sonrasında ne yapıyoruz? Yan dikiz aynamız yandaki diğer aracın arka farıyla sanki böyle 45 derecelik bir açı oluşturuyor. Bu tam sıfır park diyelim buna. Sonrasında diğer tarafta da sağda birazcık aracı farlarını gördük. Yeteri kadar geldiğimizi düşünüyoruz. Sonra tekrardan direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Hala gerideyiz ve artık aracımızı soldan sola doğru park yapıyoruz. Kesinlikle gaz vermiyoruz. Sadece debriyajla yapıyoruz bunu. Bakın kaldırıma yanaşıklığına bakın aracın. Şu anda sıfır giriyor zaten neredeyse. Sonra tekrar öne doğru kendimi burnumdan bakıyorum. Aracımın düzleşene kadar. Şu anda aracım tam anlamıyla düzleştiğinde duruyorum. Bir tık daha gelmem gerekti. Yandaki kaldırımla kendimi düzeltiyorum. Tam düz bir şekilde ve geldim. Şu anda zaten aracım kaldırımla paralel bir hale aldı ve parkımızı yapmış olduk. Gayet de başarılı.
Herkesin de bu tek taktiği uygulamasını beklerim. Birazcık tabii ki çalışmak ve şeyle hani sürekli pratik yapmakla oluyor bu iş. Kesinlikle parktan korkmuyoruz. Zaten şöyle direksiyonumuzu da düzleyelim. Dörtlümüzü kapatalım ve işlemimiz bitti. Şu anda parkımızı yapıp çıkar konuma geldik.